Günaydın sevgili dostlarım. Çok güzel bir havada. Giresun'da bugün hava çok güzel. İnşallah yağmazsa çocuğum çünkü pikniğe gidecek. Allah'ım yüzlerine güldü. Kaleye çıkacaklar. Ben de bugün nedense çok uykuluyum. Gece tabii 10'da gittim ya eve. Herhalde onun şeyliği var. Hiç dinlenemediğim için. Yatana kadar da 11.30 oldu. 12'ye geliyordu. Gözler gidiyor bugün bende. Bugün diyorum hiç iyi değilim. Bana gülüyorlar. Neden böylesin? Hiç iyi değilim diyorum. Uyuyacağım. Neyse düzelirim. Açılırım ben birazdan. Azıcık zaman alsın öğlene doğru. Daha kahvaltı yapmadım. Diyetime diyorum ya başladığımda şimdi daha büyük bir diyet. Yarı oruçlu olacağım. Açlıktan da uyuyor olabilirim diyorum. <laughs> Bana gülüyorlar yine. Açlık açlık evet. Şu anda şey alacağım. Kahvaltılık alacağım da. Yürüyorum abi gayret. Ay güneş gözümü aldı gel. Gerçekten aldı gözlerimi. Güzel, çok hoşuma gitti. Bayağıdır bu güneşi görmedik çünkü. Karadeniz hep yağışlı. Neyse ben şu eksiğimi göreyim. Size zaten çekime devam edeceğim. Evet merhabalar arkadaşlar tekrar. G-City'ye doğru gidiyorum şu anda. Sipariş aldım. İki kumru istediler. Kumru genelde onlar istiyordu da. Bayağıdır da istememişlerdi açıkçası. Aldım siparişi yetiştireceğim. Allah izin verirse yola düştük. Ondan sonra da postanede işim var. Trendyol'dan ayakkabı bakmıştık. O da iade olacak. Onu geri göndereceğim. PTT'ye gitmem lazım. Ondan sonra tekrar şey ödeme var. Bağkur ödemesi. Bağkur ödemesi var. Onun için gideceğim. Araçlardan ya her gün. Her gün dertliyim. Her gün. Bir yol yok. Kalabalık kalabalık da maşallah yollar.
Hem adamlara dedi ki bak ev bulun.
Gerçekten para yok deniyor ama. Bu arabaları taşıyacak durumu var herkeste. Her şey para. Koyma yerleri her dakikada aklarında ki milletin. Taksiye bak. Taksiye gidiyor adam da öyle bir gidiyor ki sanki hani ecele gidercesine. Ne demişler? Geç geldin desinler de geçmiş olsun demesinler kesinlikle. Allah korusun ya. Ya Rabbi. Evet arkadaşlar ben yine ay neyse çok şükür kızım bugün mutlu oldu. Solo Türk hatta pilotlarıyla tanışmışlar kalede. Bu kurabiyesini falan hepsini yetiştirdim. Çok mutlu oldu. Hava da çok güzel şansına. Yağmadan gezmişlerdir, dönmüşlerdir okuluna. Zaten okulla kalenin arası çok yakın.
Çocuğum iki gezmiş oldu. Hep aklımdaydı. Kaleye götüremedim. Bunlar benden önce götürdü. Hava açmıyor ki hep. Yağıyor sürekli. Bu pazar da herhalde yağmur diyorlar, bakalım. Bugün de öyleymiş aslında da bayağı hava şu anda çok nem aşıriyet. Yağmama ihtimali yok yani. Öyle işte. Teslim ettim ve dönüyorum arkadaşlar. Şöyle dükkanları da görmüş oldum. Bu da Elif'e göre olan yerler ama da çok pahalı. Tabii buradan alma ihtimalimiz var. Şuradan bakayım çıkalım. Evet, şöyle çeke çeke gidelim. Kalabalık bakın nasıl kalabalık. Araçlar ayrı, millet ayrı. Bugün bir de cuma tabii. Köyden, şehirden hepsi buralarda. Yerli domates 5 mi diyor? Hayret ettim, o ne? 15'miş. Yanlış okumuşum. <laughs> Ay çok sevindim de. Pembe domates. Allah Allah dedim. 5 lira mı, nasıl olur? Burada salatalıklar falan da uygun oluyor. Ama marketlerde farklı fiyatlar. Evet, 5 lirası. Markete de 6.90. Evet, iyi oldu. Bıraktım geldim. Bakın şurada mantar var. Buralarda hep satış. Sarımsak, patates, biberler. Tam kızartmalık ama daha bana hepsi yasak. Bakın.
Şimdi direkt postaneye koşturmam lazım. Saat geçmeden teslimatı yapayım.
Niye fazla her gün verelim? 15'lik yeri yok.
Buralarda da var. Ay, sürekli kuruluyor bu pazar buraya zaten.
Numarasını ver.
Meyveler. Burada normalde bazen genelde şey oluyordu. Sebze de. Şimdi tabii meyve ağırlıklı yaz üzerine. Değişiyor yani. Bakın şu karşılar da aynı. Evet, mahallemizde gelin alıyorlar sanırım şu anda. Bakacağım şimdi. Çıkan olursa yakalayabildim mi? Kapıdan çıkarken mi bilmiyorum. Ha, çıkıyorlar herhalde. Aa, yakaladım, güzel. Gelini yakaladım. Harika eğleniyorlar. Bizim mahallede bu eğlence arkadaşlar. Damat da küçük. Kesin gelin de.
Evet, oyun bitti. Evet, gelin arabasına doğru gidiyorlar. Bitti. Evet arkadaşlar, mahallemizde kız verdik herhalde. Evden çünkü gelin aldılar. Dur kızım. Bahşiş istiyorlar. Bahşiş isteniyor. <laughs> Bahşiş bekliyorlar. Bayağı da kalabalıklar yalnız. Bayağı da kalabalıklar. Bahşiş almadan da gitmeyecekler belli. <laughs> Evet. Tamam aşkım. Sen ne yaptın, izledin? Anacığım da camdan izlemiş. Ne yapsın? Yapmış, bakar mısınız? Salatamalı da her zamanki becerikliliği. Saat kaçta geldin eve zaten ki?
Burada tavuklar var pişmiş.
Kapıda çok mu bekledin sen?
Ne kadar bekledim hem de ne kadar.
Ana.
Burada tavuğu yaptım. Oğlanı bekledim. Bulgur pilavı yaptım. Isırgan otu yaptım altında ama ısırgan otunu tam yapmadım. Yarın yapacağım, yetiştiremem dedim.
Aman boş ver olsun. Biraz manzara bakalım.
Kapıda çok bekledim, çok.
Doğrudur. Anahtarı nasıl buldu dedi. Sercan dedi ki asansöre düşürmüş dedi.
Kız benim daha önce asansöre düşen daha bundan 7-8 ay önce asansöre düşen bir anahtarım vardı. Ben WhatsApp grubuna da yazmıştım. Bu yönetici grubuna. Benim dedim anahtarım düştü. Çünkü korktum oradan biri alır da kapıları açar. Yani açar diye.
Doğru.
Onlar da bana cevap yazmamıştı. Tam kapıda kaldım. Bugün karşıdaki teyze Hızır gibi yetişti.
Ana.
Allah'ım diyeyim, bana yardım et diyeyim.
Vallahi süper.
Ecel teri döktüm. Birden terler dökülüyor. Açmaya çalışayım, açamıyorum, açmaya çalışayım, açamıyorum. Kartla açmaya çalışayım ya.
Ana.
Kimseye örnek bir şey olmasın bu.
Tabii.
Yani denize düşen yılana sarılır.
Doğru. Her şeyden bir ümit yapacaksın.
Şimdi zora kaldım her şeyden.
Doğru.
Çünkü 300'e geliyor, 250-300'e geliyor, 2001.
Aynen ben onu düşündüm ben. Şimdi onun için diyorum ki yedek bir anahtar bana da bırak.
İşte ben sana sorduğumda yedek anahtar bıraktın mı diye sordum aslında.
Çektir.
Daha önce bırakıyordum.
İşte yok. Onu Batuhan'a bırakmıştın.
İşte Batuhan'da o da kaybetmiş.
Sen almıştın. O da kaybetmiş.
Ben de şeyden düşürmüştüm, bir tane vardı. Onu da evde unutmuş.
Ben aradım, ben de kaybettim dedi.
Onu da evde, he, onu da evde şey yapmış.
Doğrudur. Dedi, ben dedim ki olsun çocuğum, yapacak bir şey yok. Annen girmiştir bir şekilde dedim de gerçekten de girmişim.
Ya Allah yardım etti Allah.
Senin telefon da kapalıydı. Çok aradım ben.
Hiç der mi ki, hiç denir mi ki o ben kapıda kalacağım, o asansörden anahtar bulunmuş, 15 gün önce orada durmuş.
Bu anahtar bulunacak mı?
Teyze bana rast gelecek, bana söyleyecek.
Neredeymiş anahtar? Kimde?
Teyze yazıyı okumuş.
Aa.
Bak bir anahtar sen dedi, sen anahtar kaybettin mi dedi. Kaybettim dedim ben. Daha önce kaybettim dedim.
Ay tesadüfün de bu kadar olur ha.
Biri dedi yazıyla yazmıştı, anahtar kaybolan varsa çay ocağına bıraktık diye dedi. Aşağıda kesme çay şekeri var ya, çay ocağında buldum.
Ana. Vallahi büyük bir sürpriz olmuş.
Ya nasıl ya, mucize.
Resmen mucize, evet, kaybettiğin şeyi.
Mucize.
<laughs> Çünkü az para değil ki bir anahtar deyip geçme.
Hani kendimi nasıl atıp da nasıl açtığımı bilmiyorum.
Ay Allah.
Zavallı kedim şeye çıkmıştı, portmantonun üstüne ben uğraşırken uğraşırken.
O da beklerdir anam.
Ha orada o da beni bekliyor ayakkabının üstünde. Anahtar da onun yanında.
Ay çocuğum.
Ey gidi dili yok ki diyemiyor ki aha anahtar burada diyemiyor.
Dese ki nasıl desin?
Ben tırmalıyım tırmalıyım, o da yukarı çıkmış beni bekliyor. Benim kokumdan aldı ya işte.
Kapıyı da açamaz. Kapı kilitli miydi?
Kapı kilitli değildi.
Allah tövbe ya.
Kapıyı da açamaz ama yani Rabbim hepsini yolluyor bana.
Aynen. Doğru.
Kurban olayım, kurban olayım.
Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Rabbime kurban olayım.
Babası gelecek birazdan. Ama telefonla aradık çocuğum, bulamadık babanı. Baban dışarıdayım dedi. Birazdan çıkar ortaya. Demek ki işleri vardır ya, iş yerinde uzadı. Sen ne yaptın daha çocuğum?
Ben değil.
Aradık durduk ama bulamadık. Bu Mia Hanım kayıplarda.
Tuvalette biri var mı?
Ha buraya kuralım masayı.
Olur yavrum, dur getireyim. Arkadaşlar kalenin manzarası harika. Bakın güneşin batışı. Akşam vakti de çekeyim dedim. Çok güzel.
Aşkım elime vurursun, telefon aşağı düşer.
Anne bak.
Tamam kızım yapma. Sen oradan kaç baş bir tane.
Anne bak.
Elime vurursun, telefon aşağıya düşer. Oldu mu bir tane? Hadi bakayım. Çok güzel. Kuşların sesi. Evet. En son Mia Hanım çıktı kapıya bakın.
Belki koyalım. Şu kediyi
Bakın şöyle bakın. Odaya kaçma yer arıyor bakın. Kaçtı. Ama Mia niye böyle yapıyorsun? Az yaramaz değil bak nasıl kaçtı gördün mü? Gördün mü? Biz Mia avına çıktık.
nereye gitti? Ha şurada.
Aa, arkaya kaçtı.
Şuraya gir.
Camdan kaçar aman.
Şurada.
Aman tamam bırakın camdan kaçmaya kalkar.
Şurada görmüyor mu?
Hadi tamam gelin gelin o kendi gelir. O kendi gelir haydi.
Şurada.
Haydi. Işığını kapatın. O kendi gelir.
Şurada dur.
Tamam kızım o kendi ayarlar gel. Gel o yerini ayarlar. Kendi çıkar girer o. O girer çıkar. Çocuğum benim. Severim çocuğumu. Gel bebeğim gel yavrum gel. Yakışıklım. O yazıyı okumak istedim olmadı bak. Günaydın arkadaşlar. Dünkü videomu atamadım ben bu arada açıklama da hemen yapayım yani. Dünkü videoyu atamadım çünkü azdı. Ablama gittim. Az bir saniye aşkım. Ablamdan hariç şu anda hepsini bugün gittik işte oturduk. Elif'im falan vardı, arkadaşlarım vardı. Beraber oradaydık. Bugün de bakalım hepsini bir birleştirip öyle atacağım. İki video bir arada olmuş olacak. Dünküyle bugünkü.
Anne bak göster.
Koca ayısını almış gelmiş onu göstermek istiyor.
Anne.
Ha, göster tamam göster. Evet kocaman bir ayıcığı var kızımın. Evet. Kızım ama kirlenirse onu yıkayamayız biliyorsun değil mi? Koskoca bir ayıcık o. Kurutamayız. Almış evden gelmiş onu kucaklamış. Kendisi kadar var yalnız. Kuzucuğumun ayıcığı. Arkadaşlar alışveriş yaptım geldim. Bizim burada Enka Market var. Uygun fiyatlar uygun gerçekten güzel. Şöyle 10 lira şu. 11 pardon 11 küsür.
Melek buradan iki boşaldım.
Şöyle.
4 yapıyor.
Bu dayının değil mi? Bisküvi de aldım da.
4 yaptı.
Hangisi senin? Ha bu dayının. Hüseyin abi al sen bunu.
Sağ ol. Şekerli değil ha.
Yo o şekerli de şey değil öyle.
Bu da benim.
Güzel. Dayısına da aldım bisküvi de kendime de yine bardaklar orada daha uygun. Şöyle 9.75.
Aldım.
Evet iki tane aldım.
Çok bizde var çok yani.
Ayrıyeten şunlar yine 10 küsürdü. Battal boy çok güzel. İkili ketçap mayonez şeyi 30 liraydı.
Bunları da aldım.
Daha pahalı normalde. Bir de diyet çayım var. Bakın şu markası bunu kullanıyorum.
O.
Bunu bana doktor önerdi. Hani önceden önermişti zaten kullanıyorum.
He.
Acayip ananaslı. Hani şekersiz içemiyorum dediğimde yapmıştı. Yine kullanmaya karar verdim. Bunu da annemin sepetine aldım.
Sepette kullanacağız. Çünkü aşağıya bana öteberi falan gönderirken sepet almıştım ona. Evet, alışverişimizi yaptık geldik. Kızım buradaydı. Ben tere karıştım tabii. Hava çok sıcak. Bayağı zor geldim. Çok sıcak. Yandım. Yandım da öyle bir yandım. Anlatayım. Kuzucuğum lütfen ter içindeyim aşkım. Bayağı bir aşırı derecede sıcak ama güzel. Tam denizlik aslında da gidebilsek bakalım. Kısmet olursa ablamla yarın düşünüyoruz. Allah izin verirse Esra ablamla düşünüyoruz. En azından görüntü de alırız.
Bana bakın.
Oradan otururuz dedi.
Bana bak anne.
Evet. Kızım. Al bisküvini ye bebeğim. Şurada çikolatan da var. Evet, kızıcağızıma da bisküviyle çikolata almıştım. Seviyor bu tür şeyleri. Tamam aşkım. Aldım. Şimdi buranın olanları ayıracağım. Evin olanını götüreceğim. Evet, kaleye geldik. Akşam saatinde de ilk defa böyle geliyoruz. Bayağı olmuş.
Evet.
Arabalar da bayağı var ha.
Millet kalabalık görüyor musun?
Akşam akşam dinlememişler.
Millet gelir abi.
Anne şarkı çalıyor.
Evet, Hüseyin abiyle hep beraber geldik.
Ha.
Benim kız nereye gitti acaba?
Çok da gelmeyi düşünmedim. Özel konuştular bunu biliyor musun?
Yok canım, ne gidiyor var? Gitti. Videoda zaten göstermiyor.
Ha?
Gel.
Zamanla görürsün.
Aynen. Ay çok güzel aç.
Gel bak. Dur dur. Abla salıncak var mı abi burada?
Gel.
Ha.
Var var bak, karşılar boş.
Ha o salıncağa bindi mi o?
Yok daha binmedi.
Ha orada bekle.
Elif Su neredesin kızım?
Burada bekliyorum abi.
Yo, o bizi bulur gel.
Arar ya.
Elif Su nereye gitti onu anlamadım.
Ha orada ya. Bekliyor orada ya. Nerede o? Hani oradaydı ya.
Yo.
Elif Su. Elif Su. Abi deme Elif Su ya daha ya. Abla çık.
Yo değil.
Abla çıkan çocuk.
Daha orada arkada. Elif Su. Bak.
Elif Su. Nerede su?
Alamadım.
Balon şey var.
Kaldı. Şurası 2 lira dedi ama alamadım.
Alırsın alır. Gel oraya otur önce. Önce gel. Önce salıncağa bin haydi. Salıncağa binebilirsin bak var orada.
Salla beni ama.
Geldik. Buradan size veda edeyim bu akşamlık. Ve kalenin görüntülerini de yarın atacağım.
Bakın Elsa balon.
Allah izin verirse akşam geldik. Kızımın dayısı mayısı buradayız.
Balon. Balon var elimde.
Bakalım. Evet.
Ben şimdi sallanacağım.
Birazını atacağım görüntülerin.
Annem de beni sallayacak.
Birazını da yarına ekleyeceğim. Evet, benim çocuğuma da balon da almışız.
Sallanacağım. O da beni sallayacak annem.
Aynen. Aynen kızımı sallayacağım.
Biz şimdi beni sallayacağım. Anne beni çek sallarken, tamam mı?
Tamam aşkım, çekerim.
Bir elinle sallarsın, bir elinle çekersin.
Akşam saatinde gelelim dedik. Gündüz gelemiyorum biliyorsunuz. Ablam da gündüz buradaydı.
Aynen.
Biz akşam geldik.
Ocağı kapattın mıydı?
El sevenlere balon.
Kapattı mı?
El sevenler sevenler kalp at.
Şimdi işte biraz buradayız. Çekim de yapacağım. Yarına ekleyeceğim Allah izin verirse. İyi akşamlar diyorum.
Hadi anne beni salla.
Hepinizi çok seviyorum. Kısa bir video oldu ama yarınki daha uzun olacak inşallah.
Anne beni
Görüşmek üzere diyorum.